E, yalnız geçen toplantıda e, olmayıp bu an ara, şu anda aramızda olan bir iki arkadaşımız var. İsterseniz hızlı bir şekilde, çok hızlı ad soyad, işte bir iki cümleyle beraber bir tanışma yapalım. Ben kendimi tanıtayım. Ben Trabzon'un Sürmene ilçesindenim. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. İsmim Haydar Dulkadiroğlu. Sürmene Kültür ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Trabzon Federasyonu Başkanıyım. Daha önce bu derneğimizin de genel Sekreteri görevim vardı. Şu anda da o genel sekreterlik görevime istinaden burada oturuyorum. Yoksa başkan da değilim. Başkanı hep beraber seçeceğiz İnşallah. Ee, buyurun, sağdan devam edelim.
Ebu Bekir Zengin, Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar e, Derneği'nde eski yönetici, yöneticiydim. Ofluyum. Hepinize yeni arkadaşlara hoş geldin diyorum.
İyi akşamlar. Yaşar Kemal Küçükdoğan ismim. Malatyalıyım, mali müşavirim.
Üstün Çakır Giresunluyum, ilaç sektöründe çalışıyorum.
Mustafa Kara, e, Dernek Pazarlıyım. Serbest avukatlık yapıyorum.
Turgut Oksuz, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Trabzon Sürmene ilçesindenim. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği'nde e, iki bin altıdan beri varım. Yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum.
Mehmet Usta, Trabzon Alaklılıyım. Tekstil işiyle uğraşıyorum. on üç senedir Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği'nde görev yapmaktayım. Yeni arkadaşlara hoş geldiniz diyorum.
Mustafa Demirci, bin dokuz yüz yetmiş beş İstanbul doğumluyum. Aslen Köprübaşı'ndanım. Özel bir şirkette yöneticiyim.
Süleyman Aydın, Trabzonluyum.
Evet.
Kenan Topçu, Trabzon Sürmene doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Tekstille uğraşıyorum.
Şafak Çevik, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. İstanbulluyum. Her zaman dediğim gibi Trabzonsporluyum. Yeni arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, tüzüğümüzün amir hükmünden bahsettim. Tabii ki bu e, genel kurulu yapılırken ve genel kurul öncesinde bu yönetim oluşturulurken sizinle irtibata geçen arkadaşımız e, oldu. Siz o kişiyi tanıyorsunuz, biliyorsunuz, şu an aramızda. Ama e, yine de onu bizim seçmemiz gerekiyor yönetim olarak yasa gereği. Dolayısıyla e, buradan hareketle hepinizin bildiği gibi ve benim de sizlere e, önereceğim, önce başkanı seçmemiz gerekiyor. Başkan adayımız İsmail Öksüz ya da resmi adıyla Turgut, Turgut Öksüz.
Artık bundan sonra İsmail Turgut Öksüz diye konuşalım. İki ismini de kullanalım. Öneriyorum yani.
Peki, öneriniz dikkate alınmıştır. İsmail Turgut Öksüz başkan adayımız. Kabul edenler, Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Ben Başkan İsmail Turgut Öksüz diye yazıyorum. Bu e, görev dağılımını daha sonra karar defterine yazacağım ve hep beraber imzalayacağız. Başkan vekili olarak elimdeki e, listeye göre öneriyorum. Bülent Çimşit. Daha önceki yönetici arkadaşlarımız tanır. Geçen hafta da buradaydı. E, bir önceki yönetimde ve uzun yıllar bu derneğimizin e, muhasip üyelik görevini yürüttü. Kendisi burada olmasa da biz görevlendirme yapabiliriz. Başkan vekili olarak Bülent Çimşit'i onaylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Mehmet, senin bir şerhin var mı yoksa?
Ne? Yok abi.
Yani kabul etme, oy, oy birliğiyle.
Aynen. Sıkıntı yok.
Başkan yardımcısı, e, başkan yardımcılığı görevlendirmeleri var. E, birinci başkan yardımcısı Seymen Sekban.
Sen geç öyle İsmail.
Yönetim kurulunun onayına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci başkan yardımcısı Mustafa Demirci. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Üçüncü başkan yardımcısı Mehmet Usta. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Arkadaşlar, dördüncü başkan yardımcısı Metin Hacı Bayramoğlu. Oylarınıza sunmadan önce bir maruzatı var, ben sizlere ileteyim. Amca oğlu bir trafik kazası geçirmiş Metin Bey. Kendisi şu anda ofa gidiyor. Dolayısıyla o sebepten dolayı aramızda yoklar. Hepinize de çok selamları var. Metin Hacı Bayramoğlu'nu başkan yardımcısı olarak kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Genel sekreter. Daha önceki genel sekreter olmam münasebetiyle e, bir e, arkadaşlarla birlikte yapmış olduğumuz bir değerlendirme toplantısında bu görevi yine bana vermeyi teklif ettiler. Biz de görevden kaçılmaz dedik. Ama yine de sizlerin takdiri. E, genel sekreter olarak bu göreve beni kabul ediyorsanız işaret buyurmanızı rica ediyorum. Kabul etmeyenler teşekkür ederim. Muhasip üyeliğe Yaşar Kemal Küçükdoğan arkadaşımızı öneriyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Tüzüğümüz gereği bir de muhasip yardımcısı var. Bu her dernekte yoktur. Yani muhasip yardımcısı görevlendirmesi ama bizde var. Tüzüğün gereği bunu yapmak durumundayız. Muhasip yardımcılığına Şükrü Feyzoğlu'nu teklif ediyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Görevlendirme devam ediyor. Derneklerden sorumlu. Şimdi İstanbul'da yaklaşık yedi sekiz tane Trabzonspor'la ilgili derneğimiz var. Bunun dışında e, il, ilçe, belde, köy derneklerimiz var. Bunlar da dahil olmak üzere ama öncelikli olarak spor kulübü, kulübü
Selamünaleyküm.
bağlantılı derneklerimizle olan
Selam. Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın.
abi senin yokluğunda ben de hoş geldin. Derneklerden sorumlu e, yönetim kurulu üyeliklerine Ebu Bekir Zengin ve Çetin Alioğlu. Tek tek oylayacağım. Ebu Bekir Zengin'i derneklerden sorumlu yönetim kurulu üyeliğine kabul eden arkadaşlar, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Çetin Alioğlu'nu kabul edenler, kabul etmeyenler, sosyal ve kültürel işlerden sorumlu arkadaşlar, Hayri Öztürk kabul edenler, ikinci kabul etmeyenler,
Şaka yaptı şaka.
ikinci arkadaş e, sosyal ve kültürel işlerden sorumlu Tolga Durmuşoğlu kabul edenler, kabul etmeyenler, delegelerden sorumlu arkadaşlar Şafak Çevik kabul edenler, kabul etmeyenler, yine delegelerden sorumlu ikinci arkadaşımız Süleyman Aydın kabul edenler, kabul etmeyenler, abi sen eskisin. Görev verilir. Yayın ve iletişimden sorumlu üye arkadaşlar Kenan Topçu kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Diğer bir arkadaşımız yayın ve iletişimden sorumlu Serkan Yılmaz kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Gençliğe çok önem verdiğimiz için gençlikte üç arkadaşımızı görevlendirmişiz. Gençlikten sorumlu arkadaşlar Ömer Ferşat Efendioğlu kabul edenler, kabul etmeyenler Alpay Atasoy diğer arkadaşımız. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Üçüncü arkadaşımız Hasan Akyüz. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Bir diğer görevlendirmemiz ve son görevlendirme arkadaşlar, halkla ilişkiler. Burada görevli olan arkadaşlarımızdan birincisi Mustafa Kara. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Ee, ikinci arkadaşımız halkla ilişkilerin İlyas Tosun. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Üçüncü arkadaşımız Üstün Çakır, halkla ilişkilerde. Yine halkla ilişkiler önemli bir birim. Kabul edenler, kabul etmeyenler ve kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, görevlendirmemiz bu şekilde tamamlanmıştır. Hepimize, derneğimize, memleketimize, Trabzonspor'a hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hayırlı olsun.
Ee, konu hakkında fikir beyan etmek isteyen, görüş e, bildirmek isteyen arkadaşımız varsa dinleyebiliriz. Ve daha sonraki gündem maddelerine geçebiliriz. Buyurun.
Görevlendirme ile ilgili bir sorum yok da e, toplantı ile ilgili bir şeyim olacak. Yani gün olarak sabitlenecek mi? Ne kadar e, haftada bir mi olacak? İki haftada bir mi olacak?
Ona şimdi e, ben şimdi koltuğu devredeceğim İsmail Bey'e, ona geçeceğiz.
Vesaire bunlarla ilgili sorularım olacak. Tamam.
Ama görevlendirme, görev dağılımı konusunda bir sorusu olan varsa e, bana sorabilir.
Ya, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Peki, hepimize hayırlı olsun. Buyur Sayın Başkanım. Öncelikle ben sizi tebrik edeyim. Hayırlı olsun. Buyurun.
Evet, yeni dönem hayırlı olsun Trabzonsporlar.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği'nde iki bin altı yılında girdim. iki bin altı yılından bu yana derneğin her tarafında elimizden geldiği kadar daha eski abilerimizden öğrendiğimiz ve yola çıktığımız gereği bugün bu görevi daha önceki başkanlarımız nasıl taşıdıysa bu bayrağı bundan sonra da Allah nasip eder daha iyi yerlere taşırız. Ama biliyorsunuz bu tek başına olmaz. Hep beraber olur. Hep beraber yanlışlarımızı artıya çevirerek düzgün bildiğimiz işleri doğru düzgün yaparsak Allah nasip ederse başarıya ulaşacağımızı düşünüyoruz. Çünkü Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği'ni kurucularından, başkanlarından bugüne gelmiş geçmiş herkes çok güzel temsil etmiş. Allah nasip ederse biz de bundan sonra hep beraber daha iyi yerlere ve daha güzel şekilde temsil ederiz. Bundan dolayı yeni katılan arkadaşlara ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz diyorum. Bundan sonra da hep beraber olacağız.
Eskilerden de Allah razı olsun. Dernekçiliği bizlere onlar öğretti. Bundan sonra da yanımızda oldukları için ayrıca onlara teşekkür ediyorum. Çünkü daha öğrenecek çok şeyimiz olduğunu düşünüyorum. Ve saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun şimdiden.
Eyvallah. Hmm.
Evet, başkana gelen ilk soruyu başkan sen cevaplandır ya da arkadaşların ortak fikrini alalım.
Şimdi ben önce şöyle başlamak istiyorum. Arkadaşlarla beraber daha önce konuşmuş olduğumuz şöyle bir şey var. Biz bir resim çekilelim topluca. Ondan sonra yönetici olmayan arkadaşlarımızı salona alalım. Yönetici olan arkadaşlarımızla devam edelim.
Yani beni. Hay hay, bir resim alıp çıkalım.
Teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşımız da var. Onu da alalım istersen.
Ne kaydınız? Buraya kaydolmuş.